Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki seride hatırlarsanız zaten Slendrina School oynamıştık. Birkaç bölümde e, duraksama olmuş arkadaşlar. E, ekran kaydedicim yanlışlıkla kendini duraksatmış sürekli. Öyle bir eksiklik olmuş. Sonra e, şimdi arkadaşlar o video tam otuz iki görüntüleme falan aldı. Bayağı iyi görüntüleme aldı. Şimdi medium oynayacağız arkadaşlar. Medium oynuyoruz. Ee, korkuyoruz. Yeterik. Ha arkadaşlar bir de a, aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yeni abone ol şeyi ekledim arkadaşlar. Tam tam şu anda aşağıda olması lazım. Abone olmayı unutmayın kanalımızı diye yazıyor. Yan tarafta YouTube butonu var. Ve e, like butonu var. Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Enektarlar koltuğun altında. Oğlum ben bu sensitivity'yi ayarlamadım ya. What? Ne alaka ya? Bak durduk yere attı işte ya. Developer lütfen gelişelim bak. Bak mis gibi parçacık bulmuştum işte. Hissettiğim bu şeyden yarım mı kaldı? Bu arada arkadaşlar P U B G videosu izliyor, istiyorsanız like atın. Ben düşünmüyorum P U B G videosu atmak. Kanal mobil oyun kanalı ama ben korku oyunlarını şey yapıyorum. Bak. Sen de senin ben de o anneanneni de babanı da dedeni de. Arkadaşlar ben P U B G jiroskopla oynuyorum. Ee, o yüzden bazen telefonda jiroskop var zannedip sağa sola götürüyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar yorum yapan herkese G T yapıyorum. Geri takip. Beni takip ediyorsanız ve son attığım yani bu videoya yorum yaptıysanız sizi takip etme olasılığım yüzde seksen. Kit var. Gerek yok daha. Bak burada hiçbir halt çıkmıyor. yüzde yüz çıkmayacak yine. Az önce çıktı mı acaba? Buradan bir anahtar çıkmıştı. Bize şuradan parçacık mı çıkmıştı? Akabe. Akabe. Vigo vigo vigo. Açtık mı açamadık, açalım şimdi. Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 birileri var. Arkadaşlar işte en büyük sıkıntılardan birisi parçacığın çıkmaması. Çok aşırı sinir oluyor. Aa, biz daha Teddy'yi arayacağız. Ya küfür ettireceğiniz ya. Banmayak ya. Zaten arkadaşlar sağ olsun bir tane arkadaş yüzünden bir kere kanalımız ban yiyordu az kalsın. Son anda kurtardık. Sanki kameram açık gibi ya. Göz kırpıp duruyorum kameraya. Biri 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 birileri var. Slenderina. Bu okula kimsenin gelmemesinin nedeni ne biliyor musun? Tuvaletlere çıkamaman. Aga be. Teddy çıktı. Biri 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 birileri var. Enektarlar koltuğun altında. Parçacıklar da burada. Gene süpürge sesi var. Dün de vardı dünkü videoda. Arkadaşlar lütfen emeğimin karşılığını almam lazım. Bir abone olun ya. Takip edin ya. Çok görmeyin bana lütfen. Üç gündür arda arda video atıyorum bakın. Bundan önceki gün Ice çektim. Dün Slenderina The Clitof falan filan çektim.
Bugün de na, şey medium mod ya. Kuzen var yanımda, gülüyor. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelir sizce? Nilda, kaç like gelir bu videoya? Bilmem diyor. Bilmem like atın arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar e, videoyu kapattım. Bir tane buldum. Bir enektar. Bir tane bundan. Arkadaşlar sonra hard mode çekeceğiz. Sonra extreme çekeceğiz. Yani istediğim oran gelirse. Bak mesela ne oran gelirse çekeceğim. Ee, ne kadar bir oran gelirse çekeceğim. Ne kadar bir oran gelirse çekmeyi düşünüyorum. Şimdi doğru söylemek gerekirse yirmi üç görüntüleme. yirmi üç görüntüleme bekliyorum. yirmi görüntüleme bekliyorum. beş de like bekliyorum. Ya da dört ya da üç. Tekrardan bitirdik. Altıma yaptım ya. Tabii ki de yapmadım arkadaşlar. Büyüyoruz artık ya, altımızı yapacak yaşta değiliz. Ne gülüyorsun ya? I like you. Have a cupcake. YouTube. Arkadaşlar bu arada yakında plaketimi şey yapacağım. Plaket aldım YouTube'dan. Yakında fotoğrafını göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, üst katlara çıkarken yere bakın. Bu size bir taktik olsun. Ve elinizi de sürekli aşağıya doğru yapın mesela. P U B G'de sanki dürbünün sekmemesi gibi yapın. Böyle yaparsanız Slendrina'nın çıkma olasılığı art, çık, e, düşer. Pardon bak. Konuşamıyorum.
Dun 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 dun. Yarış burada dans edelim ya. Video on dakika sürsün. Özler var, hello, what up? Arkadaşlar eskiden videolarda çok boş yapıyorum. Korktum lan. Videolarda boş yapıyordum. Slender'a bak. Git. Küfür etmiş gibi yapalım buraları. Vay canına, yok oldu. Sihirbaz değildik ama biz de çok şey kaybettik yani. He, koca it is bilmem ne the end he he bok. Arkadaşlar tekrardan oyunu bitirdik. Ne oluyor lan? Bitirdik oyunu ikinci kez. Eğlenceliydi. Sizce nasıldı? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her yaptığınız yoruma like atıyorum. Sizi takip ediyorum. Ama beni takip ediyorsanız sizi takip ediyorum. Kalp atıyorum. Beğeniyorum. Size yorum atıyorum. Takip edin ya. Bir elli abone olalım ya. Hadi bak. Enes Batur'dan daha fazla video atıyorum. Yemin ederim ya. Enes Batur haftada bir veya iki video atıyor ben. Günde iki video atıyorum. Günde değil de yani. Günde bir video atıyorum. Çaktın mı? Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.